Herkese selamlar. Bugün e, gördüğünüz üzere YouTube'dayız. Ay YouTube'dayız diyorum. Brookhaven'da Roblox'tayız. Arkadaşlar ben e, takipçimiz Selin ile ben şu anda oyuna girdik ve onlarla beraber onunla beraber AFAD yardım diye e, işte şey yaptık. Takipçimiz Selin ile şu anda videoya e, yani geçtik ve AFAD yardım gördüğünüz üzere bu şekilde Selin'le işte e, yaptık falan ettik. Arkadaşlar AFAD yardıma o kadar fazla kişi katıldı ki ben de yardım edebilirim, ben de yardım edebilir miyim diye herkes bu şekilde geldiler. Onlara çok teşekkür ederim. Aşağıya açıklama koyuyorum. AFAD'a nasıl yardım edebilirsiniz diye. Yani gerçekten Türk milletinin de en güzel özelliği bu. Paylaşımcılık, yardımcılık.